Evet. Annem süt istedi.
Hı, anamın mı o diyecektim ben de.
Evet, ananın. Ananın.
Ki olmasın da.
Ananın. Ya böyle işte arkadaşlar. Anlayacağınız.
Ah.
Oy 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 oy. Semih sabah garibi gördü.
Garip de garip yani.
Evet, garip benim gibi aynı. Kimsesi yok. Tek başına.
Garip çevresindekilerin farkında değil.
Ben varım artık.
Kitlenin farkında değil. Sevdiklerinin farkında değil.
Onların farkındayım da.
Bugün her seven yan yana değil.
Allah Allah.
Sevgiyi mukaddes kılan bence bu kıvırma bölümü tabii.
Ha.
Tabii onu da ekleyeyim tırnak içinde.
İyi kıvırıyorsun, iyi kıvırıyorsun. <clears throat>
Uzak durmak, hasret duymak.
Daha mı güzel oluyor?
Tabii yani ne yapıyorsun?
Sen alışmışsın, sen ağzına <laughs> alışmışsın sen.
Hı.
Gerçekten alışmışsın. <laughs>
Ben mi alıştım? Alıştırdılar mı?
İşte alıştırdılar.
Alışmak ne?
Sen daha iyi biliyorsun. <clears throat> İnşallah öyle bir şey olmaz. Yine dualarım seninle bak.
Her daim.
Aynı da gittikçe rahmetli babaya benziyor gerçekten. Babasına yani.
Bak beni gene şaşırttın ya. İyi en azından babama.
Aynı tipi babasına benziyor. Sanki <laughs> sabah burada otururken dedim aynı rahmetli babası gibi benziyor gitgide.
Hakikaten mi?
Vallahi tipin falan aynı.
Aynı. Vay be.
Ya. Allah rahmet eylesin.
Tüm ölmüşlerimiz. Mekanları cennet olsun. Ah.
Diyeceğim çok şey var ama demiyorum. O anlıyor zaten benim bakışlarımdan. Kıvırma, kıvırma, kıvırma.
Ölmüşlerden bahsederken kaba saba olmamak lazım yani.
Yaşarken ne yapıyoruz aslında? Ona bakmak lazım biraz da.
Ne yaptığını bana sorarsan hiçbir şey yapmıyorsun. Boşsun benim için.
Ya öyledir zaten. Hani bazı durumlar vardır. Ne yaparsan yap, boş görünür. Boştur.
Ne yapıyorsun da dolu göreceğim.
Buradayım bakma.
Aramıyorsun, gelmiyorsun, sormuyorsun.
Buradayım, yanındayım.
Havaalanında resmen sana hatim indirdim yani. Biliyorsun değil mi? Yola çıkacağım biliyorsun, edeceğim biliyorsun. Hiç konuşmadık bu mevzuyu bile. Söyledim aslında sıkıntılarım var falan orada. Ondan sonra anlatırım dedim. Anlatmadım. Orada tek aklıma gelen sendin yani. Başka kim gelecek? Sen şimdi eve gelsen, yemek bulmasan kime kızarsın?
Kendime kızarım.
Ya bırak şimdi sen onu. Bırak bırak. Öf. Bana kızarsın değil mi? Misal olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Tabii ki kızmasın da. Hanımın gelir aklına yani. Eşin gelir.
Tamam.
Benim de orada sen geldin eşim aklıma.
Aklıma gelmiyor aslında. Yani aklıma gelmen için aklımdan gitmen lazım.
Onu biliyorum, onu biliyorum. Gel.
Aklımdan hiç gitmediğim için
Bırak bırak dalaveraları bırak. Dalavera yapma. Neyse canım artık gelmezsen gelme.
şimdi aklıma gelmiyor.
Garibim var benim.
Aklımdan gitmiyor.
Vallahi gelmiyorum. Şey ya gevşektin de ama bu kadar değildin yani şu son bir buçuk aydır ne oldu ya?
Eşit ya.
Aramaz oldun, gelmez oldun, sormaz oldun, boş bıraktın. Güvenebilirsin tamam, güvenine saygım var ama bir de sormanı istiyorum yani, bekliyorum yani.
Ya sen 500 yıldır gevşek bir adamla mı evlisin?
Aynen öyle.
Yani 500 yıl evli kal, ondan sonra gevşek.
Aynen öyle. Öyle.
Bu mu yani?
Kusura bakma ama böyle. Daha yorumları okumadık.
Burada erkekleri de biraz şey yapmak lazım.
Hiç kusura bakma da erkek kadınına sahip çıkmalı.
İhya etmek lazım.
Kadın ne kadar kazanırsa kazansın. Canım benim bak, kadın ne kadar kazanırsa kazansın.
Benim kadınım
Kadın ne kadar ayaklarının üstünde durursa dursun.
erkek gibi kadın.
Her zaman kadının erkeğine ihtiyacı vardır.
Yayla kadın olur kendisi.
Ya bırak bırak övmeyi. Yemiyorum.
Bir kadında gelecek son nokta. Yani sembolik olarak hani bu kadar mı olur?
Ha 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 ha.
Hani bu kadar olur işte. Hani kadını göster bana, aha da kadın hani sembol. Bana
Sana yaparlar orada sembol. <laughs>
şimdiden
Sembol sana yaparlar.
bir takım acılar hissediyorum zaten.
Aynen öyle.
Ama biliyorum kardeşlerini üzmezler onlar.
Ben büyüklerimin ellerinden,
Üzmek istemiyoruz. Bizim derdimiz zaten üzmek değil.
küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Helallik istiyorum.
Sen güzel bir şey yapman lazım. Benim yanımda olman lazım devamlı.
Hı. Bak son söylemedi. Söylemi duymadım. Diyorum ki helallik istiyorum. Hani olur ya. Durduk yere. Şimdi öldük gittik.
Evet.
Yani dualarla gidelim. Güzelliklerle gidelim.
Ölüm temizliktir ha.
Ya şimdi şöyle.
Unutma.
Hayattaki durumları, olayları bu hatta Ummul kitabımız içinde geçerli. Kitapların anası, Kur'an-ı Kerim. Onun içinde geçerli.
Kitapta yazmıyor mu yavrum? Hanımına sahip çık. Hanımını koru. Hanımını yap. O kadar kitap okuyorsun.
Tamam, hemen söyleyeceğim.
Neyin kitabını okuyorsun?
Çok güzel yerden geldi. Bildiğim yerden geldi. Şimdi hayatta her şey tefsirlenir, yorumlanır. Ama her yorum sana göre olacak diye bir şey yok.
Hı.
Senin karşıtında olacak, seni savunan da olacak. Durumu beğenmeyen olacak.
Hatta şöyle yazmış birisi.
Kadınlar kitapta kadınlar için der ki onlar sizin bahçelerinizdir.
Hı, hı.
Bahçelerinizdir. Mesela ben geçmişte bununla alakalı anlattım. Gene anlatacağım. Hep de anlatacağım.
Ay anlatma sen.
Hı.
Bahçendeki güller kurumuş.
Şimdi şunu söyleyeceğim.
Bahçene bakmıyorsun sen.
Şunu söyleyeceğim.
Senden bahçıvan olmaz.
Böyle bir abiyle tartışıyoruz dedim yani bak Kur'an-ı Kerim ne güzel bize mesaj veriyor. Kadınlar bahçenizdir. Bahçe ne kadar kıymetlidir değil mi?
Hı. Anca akıl versin.
E tabi edebiyat yapmak da zor.
Ha, aynen öyle.
Hani
<laughs> İcraat göster, icraat.
ya edebiyat icraatı.
İcraat göster.
Edebi icraatlar veriyoruz burada. Neyse. Evet dedi.
Ya bırak adamın dediğini yavrum ya. Sen ne diyorsun? Sen niye aramadın beni?
Bir saniye ya. Evet dedi. Onlar dedi bizim bahçıvanlarımızdır dedi. Yani kadınlar bizim bahçıvanlarımızmış.
Ha.
Yani adamın bak aynı ayet, aynı kitap, aynı şeyi okuyoruz. Onun anlayışı başka, benim anlayışım başka.
Sen de Allah Allah tuhafına gitmiş.
Bahçe, bahçe,
Kim bilir o adam karısıyla nasıl ilgileniyordur. Hiç kusura bakma.
bahçe dediğin hadise çevresini örersin, sana ait olur. Ekersin, bakarsın, meyve sebze verir. İçinde canlılar yaşar.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ama o bahçe benim bahçem değildir.
Nasihatlar, nasihatlar.
O bahçe senin bahçendir.
Nasihatlar, nasihatlar. Ay. Yavrum icraat göster, icraat. İcraat.
Cennet ne demek biliyor musun? Cennet.
Ben cehennemi yaşadığım için bilmiyorum.
Cehennemi yaşamadın sen daha.
Yaşatıyorsun yavaş yavaş.
Yok. Cehennem kuyu, ateş.
Ay bırak, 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 bırak.
Ha.
İşte düşün, düşün, sen düşün. Bak ben burada kıvranıyorum.
Yalnız sen bu arada üşümüşsün ha.
Üşürüm tabii. Çünkü her yer soğuk buz gibi.
Şöyle dokunayım dedim. Tamam, maksadım seni üzmek değil, huzursuzluk yapmak değil. Bir şeyler yapmak, bir şeyler ortaya çıkartmak. Herkesin bir vasfı var. Bu senin vasfın, o benim vasfım. Herkes işini yapmalı, en iyi şekilde yapmalı. Tabii ki şikayet edeceğin durumlar olacak.
Bak ben var ya bütün gün bazen yemin ediyorum oturamıyorum.
Hı, katılıyorum.
Ama bak ütülü gömlek giyiyorsun, ütülü pantolon, ne yapıyorum? Ben seni ihmal etmiyorum. Geçen gün ne yaptım? Elbise istedim, ben getirdim sana.
Hı. Ben ne derim sana?
Evi de temizlemeyi bilerek gelmedim.
Ben ne derim sana?
Yaşasın dedim pisliğin içinde dedim. Leş gibi her yer.
Hani bazen ne diyorum? Gerekirse ütüleme. Yani
Ben senin gibi gevşek duramıyorum, boş duramıyorum.
benim hani yani ben ütülü giymişim, ütüsüz giymişim.
Hani seviyorum ya ben seni. İşte sevgimi gösteriyorum yani ütüyle de olsa, kıyafetinle de olsa.
Ha.
Ama sen benim bütün kıyafetlerimi bana buruşuk veriyorsun. Maalesef. Kabul et.
Ben sana kıyafet mi veriyorum?
Misal olarak dedim ben sana.
Hı.
Anlıyorsun da anlamazdan gelme. Hani çok kitap okuyorsun, çok zekisin ya, çok akıllısın ya.
Hiç anlamıyorum yani ne dediğini. Ben bilemedim ya.
Öyle işimize gelmeyeni anlamayız kesinlikle. Sen şunu tut da ananın sütünü koyayım. Tut onu. Şu arada şöyle gevşet. Benim gibi patlamasın.
Şöyle mi?
Heh. İşte biri yazmış bana arkadaşlar. Ya gerçekten bu insanlar hakikaten terbiyesiz. Sen diyor iki tane çocuğuna bakamıyorsun diyor. Bir de eşek almışsın diyor.
Tamam. Tamam.
Oh. Dolmadı ama köpük yaptı. Sürüldü mü eline?
Sen iki çocuğuna bakamıyorsun.
Hı.
Ha?
Habire diyor hayvan alıyorsun diyor.
Ha. Ne maksatla diyor acaba yani? Biraz
Hem diyor durumum yok diyorsun diyor. Sanki ondan ekmek para istedim ben de. Vuruyorlar işte yavrum benim, senin gibi oradan buradan vuruyorlar yani, vuracaklar.
kaç kere dedim ben sana. O aldığımız uçaktan bahsetme. Bak seni linç ederler.
Akşam dedim ki yoğunum diyor. Hayırdır uçak mı yapıyorsun dedim ya. Beni unutacak kadar dedim yani. Neyin yoğunluğu bu? Ne?
Yani öyle bir lanse ediyorsun ki beni unutacak kadar ne yoğunluğu. Ya seni unuttuğumu nereden çıkarttın?
E yavrum unuttun işte, aramadın.
Yoğunluk başka bir şey.
Aramadın.
Birini unutup unutmamak başka bir şey. Bunları birbirine karıştırıp, bunları birbirine karıştırıp, bunları farklı lanse edersek, insanları farklı yönlendirirsek olur mu?
Nasıl başka bir şey? Söyle de o başkaları bilelim yani.
Olmaz. Ya burada yani
Sen kendini doğru yönlendir kendini. Bırak insanları. İnsanlar hiç de yanlış yönlenmiyor. Hiç kusura bakma. Kıvırma.
iyi olmak lazım, iyi bakmak lazım, sevmek lazım, saymak lazım,
Kıvırma. Kıvırma. Ha, iyi olmak lazım işte. Ha, sahiplenmek lazım, korumak lazım, yanında olmak lazım.
ortak noktayı bulmak lazım. Ortak noktayı bulmak lazım. İyi düşünmek lazım.
Çay içiyor musun sen?
Yeterli hanım, sağ ol. Aklı kullanmak lazım. Biliyor.
Hanım derken de bir düşün istersen. Hani bir hanımın var mı acaba?
Aslında en önemlisi bu, aklı kullanmak.
Oy.
Bedavaya çoğu insan gerek duymuyor. Bedava olduğu için değersiz görüyor.
Neyi?
Aslında akıl çok önemli. Çok.
Var mı sende o?
Kısmen.
Kısıtlı.
Yani
İşine gelen yerlere çalışıyor.
azıcık olsa var. Arkadaşlar sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden.
Hiç kurtaramazsın.
Ne mutlu sizlerle olduğuma diyorum.
Hiç.
Güzel insanlar. Allah'a emanet olun.
Bizimle değilsin ki. Bizimle değilsin ki.
Olabildiğim kadarıyla. Nacizane. Ha.
Artık yağmur da yağıyor. Eyvah. Zaten bir de güveni sonsuz ya, tamam.
Eyvallah.
Ya ey gidi hey. Böyle işte arkadaşlar. Aha, net ve açık hep karşınızda yaptım. Bana destek verin arkadaşlar. Tek başıma mücadele veriyorum gerçekten. Bu ne duygu sömürüsü ne bir şey. Ben kanalımın ilerlemesini istiyorum. Sizlerden de bunu rica ediyorum. Gerçekten kimseden kimseye fayda yok. Zındık da vermeden gidecektir. Aha da yüzü. Vereceksin mi lan? <clears throat>
Hanım her zaman ne demek vereceğim ben?
Ver hadi insanların göz önünde.
Ya Allah Allah.
Ver.
Bu gösterişle olur mu?
Ne?
Seremoniyle olur mu?
Olur, olur yavrum. Daha bunun gösterişi gösterişi yok. Vallahi söyleyeceğim öbür videomda verirse ne kadar verecekse. Yeminle söyleyeceğim. Ama garibin şeyi <laughs> yani ben biliyorum. Hadi öptüm sizi arkadaşlar. Allah'a emanet olun.